Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Evet, bugün Dragon City oynuyorum. BlueStacks 5'ten. Söyleyeyim sonra bir aksilik falan çıkmasın. Bu arada BlueStacks'ı indirebilirsiniz siz de bilgisayarınıza, mobil oyunlarınızı oynamanızı sağlıyor. Her neyse. Bugün Dragon City oynuyoruz. Amacımız yok. Tek yaptığımız bu şekilde bakmak. Öf, <laughs> sıkıldım şimdiden ya. Dragon City'de nasıl video çekebilirim ki? Kuluçka'da iki tane efsanem var ve 10 elmasım var. Oyunu bir haftadır oynuyorum. Biraz fazla oynamış olabilirim. Her gün oynadım. Bayağı fazla oynadım. Yok. Ha pardon, o başka bir hesap. Pardon. Bir dakika, yok. O başka hesap. Ben karıştırmışım. Neyse, bu hesabı ne kadar oynadım bilmiyorum. Ay bir haftadır oynadım. Şurayı görünce aklıma geldi. O başka hesap oldu. Bir de aynen ya, başka hesaptı o değil mi? Başka bir hesapta da neredeyse bu kadar ileri geldim. Yani şu var. Baş melek. Bu değil. Yani bu çünkü şey galiba. Bu şeydi. Belli bir zamanda geliyordu. Aynen. Yetiştirmenin sonucu da oluyordu işte. Ya belli bir zamanda geliyor ve o zamanda yetiştirebiliyorsun. Bir de böyle iki tane tatlış kostüm var. Ama işte ben alamadım. Süreli. İkisi de aynı değil mi? Aynı. Neden iki tane var o zaman? Bir tanesinin derisi daha mı açık bilmiyorum. Kuyrukları mı değişik? Yok, aynı. Neden iki tane var anlamadım. Ben bu çok tatlı, çok seviyorum da en sevdiğim ejderham yani şu an en güçlü bu. Bir dakika, videonun konusu bunu çıkarmak olsun. Ya da bir dakika, bu çıkabiliyor mu? Yok. Bunu çıkarmak. Çıkarttık. Bakın. Issızlığın ejderhası yerleştir. Buraya. Karanlık kapital. Oyun yine bug'a girmiş.
Ha yok, doğruymuş, tamam. Bu ne bu arada? Ha hatırladım, toprak kristali. Bakın bu toprak ejderhalarına ekstra şey sağlıyor. Hatta yaklaştıralım böyle. Tamam. Bu toprak elementine sahip olan tüm ejderhalara %20 artış sağlıyor şey bakımından. Buraya koymuştum. Şimdi ismi arkadaşımızın Küçük Minnok. Sadece belli zamanlarda elde edilebilir diyor. Aklını, yani söyleyeyim onu da aklında bulunsun. Çok havalı bir şey. Hemen büyütüyoruz. Bakın yemeğim fazla olduğu için tabi bir kaygım yok da bunlar 7. efsanevi ejderhalar 7. 15. seviyede erişkinliğe ulaşırlar. Ve ulu ejderhalar yani kahraman ejderhalar olarak da geçiyor. Onlar da 20. level'da erişkinliğe ulaşıyorlar arkadaşlar. Bugünkü video bu kadardı. Hepinize ya bu videoyu koymayabilirim belki ama yine normal bir şey yapayım. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğenip like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere. Oo, bu arada nasıl ya? Keşke yetiştirseydim. Keşke çiftleşme sonucu yapsaydım bunu. Her neyse bu video bu kadardı. Videoyu beğenip like atarsanız sevinirim. Kanalıma da abone olun. Yani öyle. Bir de şunun animasyonlarına bakalım. Bunun da öyleydi. Hadi küçük çok biraz çirkin olmuş. Kafası çok büyük. Bunun da böyle. Bunun da mı öyle? Hepsinin öyle ha. Bu biraz ama böyle ışık yüzmesi falan mı çıkıyor yani farklı. Sadece böyle daha şey, daha büyük. Ama bu çok havalı ya. Baksanıza ben büyük ihtimalle artık full destem bu efsanevilerle dolu olacak. Çünkü neden olmasın? Ayrıca efsaneviler çok güçlü. Bu arada bu benim ilk savaş elementli ejderham. İlk kez bir savaş elementli ejderham var. Her neyse bugünkü video bu kadardı. Dırırın. Nasıl yapacağımı bilmiyorum. Benim suçum değil bu.
Of ya. Keşke şeyim olsa. Param olsa. Alsam. Param yok. Akrep taşıyorum cebimde. Kardeşimin benden daha çok parası var. Titanları çok seviyorum ben bu arada. Bir de yozlaşmışlar var. En sevdiğim ejderhayı göstereyim size oyundaki. O efsanevi bu en son çıkan bu. Sonra bu çiftleştirmede olan efsanevi. Bir de koleksiyonlarda var. Bu muydu? Şurada mıydı? Yozlaşmış. O ne? Yozlaşmış. İlkel ejderha falan mı var? Ben bunları görmemiştim. Yozlaşmış metal. Yozlaşmış deniz. Yozlaşmış buz bu da. Neyse. Benim dediğim bu değil. Yozlaşmış klandan. Yozlaşmış savaş ejderhası. Çok havalı değil mi? Baksanıza. Her neyse, bugünkü video bu kadardı. Belki iki video atarım. Ya da bir video, bunu hiç atmam. Bunu atarsam eğer. Aa, bu arada bunu atarsam eğer başka video da gelebilir, gelmeyebilir. Bunu atmazsam yine gelebilir, gelmeyebilir. Bilmiyorum. Bu arada eğer bunu atacaksam öbür videomda da bir konuşma yapacağım. Son zamanlarda artık neden video atamadım? Okul başladı. Evet, benim okulum başladı arkadaşlar. O yüzden artık videolar yavaş gelecek. Geçen hafta şey vardı bu. Benim okulu erken başlattılar. O yüzden az video gelecek yaza kadar. Bilmiyorum. Belki de her gün gelip eve video da atarım. Ama ödev iş falan. Bir de öğretmenler çok ödev veriyor. Yani normalde ayrı bir şeyden vereceklermiş ödevi. Anlamadım tam olarak. Niye koyamadım oraya, anladım. Hani ayrı bir kitap var. Ondan da ödev vereceklermiş. Değişik.
Aman boşver. Neyse. Aa, ben bunu şey yaptım sandım. Bugünkü videomuz bu kadar. Anladınız mı arkadaşlar? Bu kadar. Bitti yani. Video bitti. Like atıp abone olursanız sevinirim. Görüşürüz. Bye. Bye. Aa, bir dakika. Videoyu kapatmadan önce Ejderha TV'ye bakayım bir. Ne var? Bu ne? Bu ne? Sen nesin? Bir titan ama. Oo, hero. Hero, hero. Aa, var ya, benim şansımda ne var biliyor musunuz? Her seferinde ta buraya kadar gelirim ve bu gelir. Başka gelmiyor biliyorum. Gelirse hissettiğim tek şey bir hero abi. Bir hero ejder bak. Hero ejder ya. Ama 10. seviyede emleşiyor ve 20. O biraz beni zorlayacak ama ejderha tünemi artık zaten yükseltiyorum. Bugünkü video bu kadar her neyse. Videomu beğenip like atmayı unutmayın. Lütfen videomu beğenip like atın. Lütfen like atın. Like. Like diye yazılır arkadaşlar. Lütfen like atın arkadaşlar. Lütfen like atın. Like, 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 like. Hayır, hayır, bir dakika, yanlış ejderha istemişim ben. Bunu isteyeceğim. Ha, en fazla 15 mi? Anlamadım. Buna karşılık bir şey istiyorum. Neyse, mağaza mı? Ne alaka? Of, bu ejderha çağırmak çok zor. Çok zor. Çok zor. Çağırmak istedim Doğa Titan. Ya da Beastler. Ya da bir hero. Bakın. Enderlik H. Bir tek bu mu var? U da güçlü var. Neyse, bu da bayağı güçlü de çirkin çok. Çok çirkin. Ve yani çok da güçlü değil ya hero. Bu hero. Yani en güçlü hero'lardan olabilir çünkü ateş ve yıldırım var yani, bu elementleri çok da güçlü değiller. Her neyse, bugünkü video bu kadardı. Görüşmek üzere, bay bay.